Evet değerli hemşerilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Hal hatır sorayım dedim. Dedemin, anneannemin insanlarına bir hal hatır sorayım dedim.
Sana çok teşekkür
Bir an için 20 yıl öncesine geri dönelim. 20 yıl önce Erdoğan iktidara gelirken dedi ki 2023 yılında 2 trilyon dolar milli gelirimiz olacak. Kişi başına 25 bin dolar gelirimiz olacak. 500 milyar dolar ihracat yapacağız. Bütün bunları söyledi. Dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına gireceğiz. Hiçbiri olmadı. 2 trilyon dolar yok, 750 milyar dolardayız. 25 bin dolar yok, 8 bin dolardayız. 500 milyar ihracat yok. İlk 10 ekonomi arasında değil, 20'nin gerisine 23'e düştük. Söylediklerinin hiçbiri olmadı. Ve kasa tam takır. Merkez Bankası'nın rezervleri ekside, şimdi altınlarda gözü. Bir de sizin yastık altındaki altınlarda. Merkez Bankası'ndaki altında gidecek. Sizin yastık altında da kaldıysa o da gidecek. Kalmadı zaten de. Kazanın dibini sıyırıyor şimdi. Tencerenin dibini sıyırıyor. Şimdi de hayal satıyor. 2023'te gerçekleşmedi. Şimdi diyor 2051, 2071. Sanki babasının dükkanı. Bakın Türkiye bir felaketin eşiğinde. Türkiye'nin çay içmeye parası yok. Türkiye'nin çay içmeye parası yok. Emekli geçinemiyor. Bakın çay, kuru çay üretiminde dünya beşincisiyiz biz. Dünya beşincisi. Ya az önce Çamlıhemşin'e çıktık. İsviçre'de yok bunlar. Alplerde yok. İtalya'da yok. Belçika'da yok. Allah vermiş. Doğa var, iklim var, su var, genç nüfus var. <coughs> İngiltere'nin yaş ortalaması 47, bizim 32. Genç nüfus var, doğa var, çay var, fındık var. Hepsi var. Ama usta kötü, usta. Şeker var, un var, yağ var ama usta helva yapamıyor. 20 sene sonunda gemi karaya oturdu. Bir de üstüne üstlük bu yetmiyormuş gibi 7-8 milyon da sığınmacı var. Kapıyı açmış, Afganistan'dan yola çıkmış, 25 yaşında çocuk, ayağında spor ayakkabı, Sınırlarımızdan giriyor. Anasını orada bırakmış. Karısını orada bırakmış. Kız kardeşini orada bırakmış. Bizim memleketimize gelecek. Bu adamdan ne hayır gelir ya? Bundan ne hayır gelir?
Bayramda gidiyor geliyor da baş.
Bayramda gidiyor geliyor Suriyeli.
Ona
Bakın, Memleket Partisi'ni iktidar yaparsanız bu sığınmacıları hemen göndereceğiz. Nokta. Hemen göndereceğiz. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu 20 yılda Türk milletinin 250 milyar dolar parası çalındı. 250 milyar dolar. Ben bu parayı geri alıp bu millete hane başına dağıtacağım. Hane başına. 24 milyon hane var. 20, söz veriyorum. 24 milyon hane var. 250 milyar dolar para çalındı. Beni seçerseniz bu çalınan paraları geri alacağım. Hane başına bu parayı dağıtacağım. Bakın bir de şu var. Bu memleketi uçurumun başına Erdoğan getirdi. Şimdi bir de altılı masa var. Altılı mı yedili mi belli değil. Biri de gizli. Şimdi altılı masa artı bir. <clears throat> Erdoğan bu sorunları çözebilir mi? Çözemez. Sebebi o çünkü. Peki Erdoğan'ın çözemediği sorunları Erdoğan'ın eski bakanları mı çözecek? Babacan mı çözecek, Davutoğlu mu çözecek?
Yanlarındayken çözse.
Ya bu sığınmacıların sebebi Davutoğlu değil mi birisi? Onun döneminde olmadı mı? Ekonominin 20 yılının 13 yılını Babacan yönetmedi mi? Sorunu çıkaran bunlar, çözecek olan bunlarmış. Bu altılı masa sizin sorunlarınızı çözemez. Bakın ben 40 sene CHP'de hizmet ettim. 40 sene. Ben onlar gibi değilim. Ben 15 yaşında başladım orada. 15 yaşında. Ben milletvekili olmak için gitmedim oraya. 15 yaşından beri. Ben Mustafa Kemal diyemem. Ben Mustafa Kemal Atatürk derim. Mustafa Kemal diyenlere bıraktık orayı. Onlara bıraktım. Birisi çıkıyor, Dersim katliamcısı diyor. Dersim katliamcısı diyor Atatürk'e. Bunu CHP'de milletvekili yapıyorlar. Onun için bıraktım orayı ben. Onun için bıraktım. Atatürk'e Dersim katliamcısı diyenle, Atatürk'e Atatürk demeyip Mustafa Kemal diyenle, PKK'lıyla, Sorosçuyla, Torosçuyla, FETÖ'cüyle beraber olmadım, ayrıldım, gittim, parti kurdum.
Ne olacak şimdi yani? İstanbul Sözleşmesi'ne evet diyecekmiş Kılıçdaroğlu. Temel Karamollaoğlu hayır diyor. Ne yapacaksınız? Ergenekon ve Balyoz'a yeniden açacağım diyor Babacan. Kılıçdaroğlu açtırmam diyor. Libya tezkeresi geliyor. Libya tezkeresi. CHP hayır veriyor, İyi Parti evet veriyor. Hangisi çözecek bunu? Bakın, Erdoğan seçilirse de başınız belada, altılı masa seçilirse de başınız belada. Baştan söyleyeyim. Başta başınız belada. Buradan hayır çıkmaz. Buradan hayır çıkmaz. Altı benzemez yan yana gelmiş. Altı benzemez yan yana. Buradan huzur çıkmaz. Buradan refah çıkmaz. Ben size yepyeni bir parti öneriyorum. Yepyeni. Belediye yardımı yok. Müteahhit yardımı yok. Hazine yardımı yok. Gönüllülerle kurulmuş pırıl pırıl bir parti. <coughs> Ne yapacağız? Türkiye'yi hukuk devleti yapacağız.
Aynen.
Çalınan paraları geri alacağız. Rekabete açık bir ihale kanunu oluşturacağız. Şeffaf olacak. Tasarruf yapacak devlet. Vatandaş değil. Devlet tasarruf yapacak. O sarayın ışıklarını söndüreceğim. Orayı üniversitelere vereceğim. 300 arabalık konvoy olmayacak. Devlet tasarrufunu yapacak, vatandaş rahat edecek. Şimdi Erdoğan Cuma'ya giderken 300 arabayla gidiyor. 13 tane uçak var. O uçakları satacağım, hiç haberiniz olsun. Baştan söylüyorum. Ya bir tane de yedeği olur, iki uçak olur ya. 13 tane uçak mı olur? Filo mu kuruyorsun? Biz bu dünyada fakirliği hak etmeyen bir milletiz. Üç buçuk tarafı denizlerle çevrili, Avrupa'nın en genç nüfusu, çayda beşinci dünyada, fındıkta birinci, incirde birinci, kayısıda birinci, deniz desen var, ova desen var, su desen var, her şey var ama millet fakir. Neden fakir biliyor musunuz? Soyulduğu için fakir, soyulduğu için. Size bir örnek anlatacağım. Pazarın merkez nüfusu 17-18 bin değil mi? O civarda. Peki şuraya bir dükkan açsak, bir dükkan açsak, 18 bin kişinin 18 bini de o dükkandan alışveriş yapsa o dükkan zarar eder mi sizce? Etmemesi lazım. Peki Türkiye kaç milyon? 85 milyon. 5 milyon da yabancı, 90 milyon. 90 milyonun kaç milyonu
çay içiyordur?
Kaç milyonu çay içiyordur? Hepsi değil mi? Çay içmeyen adam var mı bu ülkede? Yok. Çay içmeyen adam. Ya nasıl oluyor da 90 milyonun 90 milyonu çay içiyor ama Çaykur zarar ediyor? Böyle bir şey olabilir mi? Tek bir şeyle olur. Tek. Kötü yönetimle olur. Başka türlü olmaz. Herkes çay içiyor. Bakın bu ülkede birinci sırada ne içilir? Su, su. Birinci sırada su içilir, ikinci sırada çay içilir. Çaykur zarar eder mi? Kişi başına Türkiye'de
3,5 kilo yıllık.
Kişi başına 3,5 kilo çay tüketiyoruz biz. Bakın buradan başlamamız lazım. Buradan. Hayır canım, yaklaştıkça kesilir. Yakın konuşuyoruz çünkü. Üç dedim mi kesilir. Çaykur'u da adam edeceğiz. Ama şimdi yeni bir çay kanunu getirmişler. Haberiniz var değil mi?
Var.
Ne diyor? Özel sektöre parasını 6 ay sonra öde diyor. Vay uyanık vay. Böyle bir dünya var mı?
Yok.
Olmaz mı? Direteceğiz bunu hep birlikte. Ben sizden şunu istiyorum. Erdoğan da bu sorunları çözemez. Erdoğan'ın eski bakanları da çözemez. 4 sene önce 51 günde Türkiye'yi ayağa kaldırmıştım değil mi? Şimdi sizden destek istiyorum. Yepyeni pırıl pırıl bir parti. Memleket Partisi'ne destek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun ilçe binamızda. Size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok sağ olun.